Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Terike-i meyyite, yani vefat eden kişinin terk ettiği malına dört hukuk taalluk eder. Birincisi techiz ve tekfin deniliyor. Yani vefat eden kişiyi e, kefinlemek, cenazesi ve defin merasimi masrafları vefat eden kişinin terk ettiği malından harcanır. Eğer o kişi fakir fukara ise bu masraflar belediye tarafından harcanması lazım. Ama eğer fakir fukara değilse kendi malından harcanılması lazım. Fakir fukaranın bu masrafları fıkıh kitabında e, Beytül Mal'dan harcanması lazım diye yazılı. Onun için geçmiş zamanda dedelerimiz ve nenelerimiz kimseye yük olmayayım diye e, bu benim kefen paramdı diye para saklarlardı. Vefat eden kişinin terk ettiği malına taalluk eden ikinci hukuk kazayi duyundur. Yani vefat eden kişinin kime ne kadar borcu var ise e, ona o kadar ödenecek acilen. Yoksa varisler borcu ödemeden o kişi vefat etti, parası da bizim diye hemen mirası taksim etmeleri şerh-i şerife muhaliftir ve çok büyük bir vebaldir. üç. Tenfizulvasaya bissülüsü. Kalan malın üçte biriyle vefat eden kişinin vasiyetleri yerine getirilir. Bu vasiyetler farz olan vasiyetler vardır, e, sünnet olan vasiyetler vardır. E, vacip ya da nafile ya da mekruh vasiyetler de vardır. Mesela birisi dese ki ben vefat ettikten sonra benim heykelimi yaptırın. Mesela birisi dese ki ben vefat ettikten sonra benim paramı kumarhane açın. Şer'en mekruh olan işlerin yapılmasını vasiyet etmek mekruhtur. Şer'en haram olan işlerin yapılmasını vasiyet etmek haramdır. Şer'en küfre müncir şeylere vasiyet etmek küfre müncirdir. Peki şer'en farz olan vasiyetler nedir? Bir kişinin hayatı devamında farz olan ibadetlerden borcu var ise mesela tutulmamış oruçların fidyesi ödenmesi gerekiyor. Ya da aynı onun gibi ya da namaz borcu iskat edilmesi gerekiyor.
Yemin kefareti vardır ki ödenmesi gerekiyor. Bunun gibi farz ve vacip vasiyetleri yerine getirmek, sünnet veya nafile vasiyetleri yerine getirmekten önce gelir. Mesela bir kişinin kurban borcu vardır ya da hac borcu vardır ya da namaz borcunu iskat edilmesi gerekiyor ya da oruç borcu vardır, fidyesi verilmesi gerekiyor. Bunlar farz ibadetteki borçlardır. Onları yerine getirmek yerine nafile bir vasiyet yerine getirilirse, mesela camiye çeşme yapılır ise, farz ibadet yerine nafile ibadet yapılması gibi vefat eden kişiyi çok büyük bir zarara uğratır. Farz ibadetlerdeki borçları iskat için vefat eden kişinin malının üçte biri kafi gelmiyorsa varisler fazileten ödemeleri lazım. Terk edilen malın üçte biri ile farz ibadetteki borçlar eda edilir. Ama bu üçte bir mal kafi gelmiyor ise, yani tüm borçları kapatmaya terk edilen malın üçte biri kafi değilse varisler ödemeleri vacip değil. Ama fazileten yapılması gerekiyor. Bunu şöyle düşünmeli. Bir kişi suya gark oluyor ise ya da bir kızın babası yanıyor ise bu benim üzerime vacip değildir diye babasını kurtarmayacak mı? Hadis-i şerifte Abdullah bin Abbas'tan şöyle rivayet edilmekte. Radıyallahu anhu kal. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mel meyyitu fil kabri illa kel ariqil mutagavvisi yentaziru da'vete telhakahu min ebin ev ummin ev ahin ev sadiqin. Vefat eden kişi kabirde denizde batmakta olan kişinin çığlıklar içerisinde yardım beklemesi gibi kendisine babasından, kardeşinden, arkadaşından, dostundan, çocuğundan ulaşacak olan duayı beklemektedir. Denizde batmakta olan kişi nasıl yardım ister? Kabirdeki kişi de yakınlarından öyle yardım bekliyor. Kendisine çok küçük bir yardım ulaştığında ise dünya ve içindeki şeylerden daha sevimli geliyor bu yardım. Allahu Teala o küçük yardımı kabıra büyük bir dağ gibi girdiriyor. Peki ya ana babası deryalarda çığlıklar içerisinde yardım isterse? Denize batıyor, çığlık içerisinde evladım beni kurtar diye hıçkırıyor. Ne yapacak oğlu? Ba- babasına, annesine yardım edecek mi yoksa benim üzerime vacip değil diye üstüne mi geçecek? Vefat eden kişinin mirasını yiyen çocuklar ise Vasiyetin üçte bir miktarı bitti. Artık babamızın farz ibadetteki borcunu ödemeyeceğiz demeleri denizde batan babasını kurtarmamaktan daha ağır bir insafsızlıktır. Mesela babam vefat ettikten sonra Kur'an-ı Kerim oku diye vasiyet etti. Bunu bizim okumamız şart mıdır diye soru soruyorlar bazıları. Yok, okumanız farz veya vacip değil diye cevap verilmesi yanlıştır. Her ne kadar Kur'an-ı Kerim okuması farz veya vacip değil, çok zaruridir. Vefat eden kişiye çok büyük bir yardımdır. Vefat eden kişinin ee, terk ettiği malına taalluk eden hukuktan üç tanesini saydık. Birincisi defin merasimi için masraf, yani cenaze ve kefen için masraf. Buna techiz ve tekfin deniliyor. İkincisi kazayi duyun, yani vefat eden kişinin borçlarının ödenmesi. Üçüncüsü tenfizulvasaya bissulus. Vefat eden kişinin malının üçten biriyle vasiyetini yerine getirmek. Burada da ilk önce farz ibadetteki borçlarını eda etmek. Ondan sonra diğer vasiyetlere geçilir. Dördüncüsü ise taksim beynelverese. Yani vefat eden kişinin terk ettiği malına taalluk eden dördüncü hukuk, varislere adalet ile mirasları taksim etmek. Burada vefat eden kişinin borçlar hususunda mühim bir mesele vardır. Eğer vefat eden kişi evli ise, yani evli bir erkek ise, hanımının mehrini henüz ödememiş ise, mehir borcu da bu kısımda ödenir. Yani bir kişi vefat etti, defin merasimi geçti, kişi kabre gömüldü, terk ettiği malından ilk önce borçlar ödenir. Bu borçlardan bir tanesi ise hanımının verilmemiş mehridir. Yani hanımına senin mehrin verildi mi diye sorulacak. Eğer hanım verilmedi diyor ise söz hanımındır. Onun mehri ödenecek. Yoksa vefat eden kişi üzerine borç olarak ahirete gitmiş olur. Varislere de bu bir vebaldir. Yani borçlar sınıfında hanımının ödenmemiş mehri ödenir. Hatta zevcenin mehri olan bir mal veya nakit para kocasının elindeyken bu koca vefat ederse zevcenin hakkı techiz üzerine Takaddüm eder, öncelik tanınır. Delilleriyle İslam hukuku kitabında yazılmaktadır. Feraidül Feraid diye bilinen kitap, mehir nakit olarak ya da mal olarak kocasının elindeyken koca vefat ederse miras taksiminde karışıklığa gitmesin diye borç dağıtılırken ya da miras taksim edilirken hanımın parası da eşin parasına karışılmasın diye mehri öncelikle hanımına verilir. Daha cenaze masrafı yapılmadan önce vefat eden kişinin terekesinden hanımın eşin parasına katılan mehri ayrılacak. Seyyid-i Şehri Hazretleri bunu böyle öne almış. Niye bu hanımın mehri ilk önce ayrılmakta? Çünkü diğer kişiler borcunu talep edecek ya da ya da kefenleme, miras gibi taksimlerde vefat eden kişinin parası e, sarf edilecek. Daha hayatta olan hanımın parası oradan ayrılması lazım. Yoksa hanımın parası sanki hanım ölmüş gibi e, herkese dağıtılır. Burada mehir konusundan bahsedilmişken çok güzel bir husus vardır. Nisa suresi dördüncü ayet-i kerimede Estaizu billah ve atun nisaa sadukatihinne nihle el-aye. Kadınlara mehri gönül hoşluğuyla verin. Hanımlarınızın mehrini seve seve verin. O da size bir şey bağışlar ise afiyetle yiyin buyurulmakta. Ve bu ayet-i kerimenin tefsirinde şöyle bir izah vardır. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet. Çaresi bulunmayan bir hastalık olursa bu hastalığın tedavisi için hanımından mehir parasından bir miktar alınsın. Yani hanımdan hibe alınsın. Hanım, senin mehir paran var ya, o mehir paranı getirir misin diyormuş sahabe-i kiram. Ya da o helal paranı getirir misin diyormuş sahabe-i kiram. İşte o helal paradan halis bal satın alınır. Zemzem veya yağmur suyu ile, Nisan yağmur suyu olur ise daha güzel. Onunla karıştırılarak şerbet içilsin. Mutlaka şifa olur buyurulmaktadır. Ayrıyeten hac ve ömreye gidecek olan kişiler hanımına vermiş olduğu mehirlerinden ödünç alsınlar ve onunla hac ve ömre yapsınlar. Böylece tertemiz mal ile hac ve ömre yapmış olur buyurmaktadır.
Yani en halal para e, hanımların mehridir. Onun için herhangi bir masrafı hanıma mehir olarak verip, yani mehri ziyadeleştirme deniliyor buna. Sonra hanım kendisine hibe ederek kullanılması daha güzeldir. Ya da tecdid-i nikah vardır. İhtiyaten yapılır ya da küfür ihtimali varsa ihtimalen nikah yapılır. Yani bir kişinin ağzından küfür kelimesi çıkarsa nikahı fesholunur. Nikahı tazelerken ya da yeniden nikah yapılırken mehirleri bol bol verilecek. E, hanım da tekrar hibe edecek. Böylece tüm paralar helalleştirilecek, tertemiz edilecek. Bir hanım eşine diyecek ki ben sana kendi vekaletimi veriyorum. Beni kendine nikahlayabilirsin. Eşi de e, iki şahit bulunduğu imamın huzurunda, tüm cemaatin bulunduğu imamın huzurunda hanımını kendisine nikahlayacak. Nimet İslam kitabında eğer inkar mevzusu söz konusu olmayacaksa sadece hanım vekaletini verecek, şahitlere de lüzum yok yazılmakta. Yani vekalet verdiğine şahit gerek yok. Ama eş hanımımı taht-ı nikaha aldım derken buna şahitler lazım. Bu nikahta asgari mehir on dirhem. Yani iki koyun miktarı. Şimdi günümüzde helal mal bulması çok zor bir devirdeyiz. Ama fıkıhta böyle bir imkanlar da varmış. Vefat eden kişinin terekesine taalluk eden hususlar hakkında bahsettik. Bu bahsin ehemmiyeti hakkında fıkıh kitaplarında şu hadis-i şerif nakledilmektedir. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne'r racule bir racul liya'mel bi'ameli ehlil hayri seb'ine seneten. Bir racül yetmiş sene ehli hayır amelini işler ise fe izâ evsâ ve hâfe, hâfe demek adaletsizlik demek. O kişi vasiyet ederken adaletsizlik yapar ise feyahtim bi şerrin amelihi feyedhulun nâr, ateşe girer. Bir kişi yetmiş sene sevap işlerle meşgul oldu ama vasiyetinde adaletsiz ise, zulüm ile vasiyet ederse cehenneme gider. yetmiş sene şerli işlerle hayat geçirdi ama vefat etmeden önce vasiyetinde adalete riayet ederse cennete girer.
İşte vefat eden kişinin terk ettiği malında bu kadar azim bir mesuliyet vardır. Ben miras bırakırım ya da ben de varis olurum diyen her kişi bu mesuliyet vebali altında kalmaması için tereke-i meyyite taalluk eden dört hukuku çok iyi öğrenmesi lazım. Bu ilmi öğrenmek ve öğretmek bilen kişi kalmadığı için ya da yok derecede az olduğu için her ailede öğretilmesi ve öğrenilmesi farz-ı ayındır. Tüm ömrü devamında yapılan hayır işleri ömrünün sonundaki vasiyetinde adaletsizlik terk ettiği malına taalluk eden bahsettiğimiz dört hukuka riayette adaletsizlik sebebiyle boşa gitmiş olur. Ömrüm devamında vefat ettiğimde terk edeceğim malım sebebiyle cehenneme gitmeyeyim diye düşünen her akil kişi aile efratlarına ve varislerine tereke-i meyyite taalluk eden bu dört hukuku çok iyi öğretmesi lazım. Allahümme agnina bil iftikari ileyk ve la tufakirna bil istighnai ileyk. Lillahi Teala'l Fatiha.